Evet arkadaşlar, ve karavanda 365 günümün, yani bir yılın dolduğu günü kutluyorum. Kutluyorum çünkü dünya için küçük, benim için büyük bir adımdı bu. Bu yıl toplamda 3000 kilometrenin üzerinde bir yol kat ettim. Küçük evimde yaşarken kendimi büyük bir dünyanın içine attım. Ve neyi anladım biliyor musunuz arkadaşlar? Hayatta insan için en önemli şeyin ne olması gerektiğini anladım. Hayalleriniz arkadaşlar. Ben anladım ki bu bir yıl benim 30 yıl önce hayalini kurduğum şey. Ve ben bu yıl 30 yıl önce kurduğum hayalin içinde yaşıyorum. Hayatımdan her şey geldi geçti. Okuduğum okullar değişti, karşılaştığım insanlar değişti, şehirler değişti, hayatın sahneleri değişti, figürler ve figüranlar değişti. Ama değişmeyen tek şey benim hayallerimmiş. Ben 30 yıl önce daha ortaokul, lise sıralarında otururken Türkiye'yi baştan sona gezmeyi hayal etmiştim. Tabii o zamanın şartlarında bunu nasıl yapacağımla ilgili en ufak bir fikrim yoktu. Ve yıllar geçti, dile kolay 30 yıl geçti. Ve şu an hayallerimin içinde yaşadığım bir yılı geride bıraktım. Kim bilir, bundan sonra belki Everest'e de tırmanabilirim. Hayal bu ya. O yüzden kutluyorum bu yılı. Kimse gurur duymuyordur tabii bununla. Ama ben kendimle gurur duyuyorum. Hayal etmenin büyüğü küçüğü yoktur. Ama her şeyin bir hayalle başladığı büyük bir doğrudur. Ve bugün ne 30 yıl önceki bugün ne de 30 yıl sonraki bugün olacak arkadaşlar. Ama değişmeyen tek şey sizin hayalleriniz olacaktır. Kim bilir, belki yağmurdan kaçmadan ıslanmanın güzelliğini hayal edersiniz bir gün. Belki bir pencerenin ne kadar güzel yerlere açılabileceğini fark edersiniz. Sizin de hayatınız hep değişimle beraber ilerleyecektir.
Yıllar içerisinde belki de unuttuğunuz hayalleriniz, belki de kaybolan yıllarınız, belki de vazgeçtiğiniz her şeyin gelecekte sizi beklediğini düşünün. O yüzden hayallerinizden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Çünkü hayat sunulmuş en güzel armağandır insana. Ben bu videoyu istediğim kadar uzatabilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de ne yapayım ne yapayım dedim. Sonunda karar verdim. Likya yolunu yürüyeyim dedim. Çıralı'dayım. Şu anda Çıralı'dan Tekirova'ya doğru Likya yolundan yürüyeceğim.
Ama çok da uzatmak istemiyorum. Siz bu videoyu izlerken ben başka hayaller kurmaya devam edeceğim.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay.
Evet arkadaşlar. İlk yılımıza bakalım nasıl patlayacak. Wow. Oh. Nice senelere.